Seni kölelikten azat edeceğim. Sana 100 tane deve vereceğim. Seni zenginleştireceğim, hürriyetine kavuşturacağım. Fakat benim 3 şartım var dedi. 3 tane şartım var. Ya nedir bu şart? Birincisi Muhammed'i öldüreceksin. İkincisi Hazreti Ali'yi öldüreceksin veya ikincisi Hazreti Ali'yi öldüreceksin. Üçüncüsü de Hazreti Hamza'yı öldüreceksin. Eğer bunlardan birini öldürürsen, çok güzel ok atmasını bilen birisiydi Vahşi. Ve seni hürriyetine kavuşturacağım ve zengin olacaksın dedi. Tabii ki köle birisi hürriyetine kavuşması, zengin olması dolayısıyla çok büyük bir nimettir ve hemen peki dedi. Artık girişmemekle birlikte devamlı olarak Peygamber Efendimiz'e baktı, acaba nasıl öldürebilirim diye. İkincisi Ali'ye baktı. Peygamber Efendimiz'in etrafını bizim sahabiler sanki şey gibi çevirmişler, kuş uçurtmuyorlardı. Onu vurması, onu öldürmesi mümkün değildi. Hazreti Ali'ye geldi, ona baktı, onu takip etti. O da hem önden çarpışıyor hem de arkasından geleni de görüyordu. Bu kadar atik, pratik, zıpkın gibi delikanlıydı. Onu da öldürmesi mümkün değildi. Ama Hazreti Hamza ise durmadan kılıç sallıyor, müşrikleri kırıp öldürüyordu. O esnada bir ara işte Ebu Süfyan dolaşınca o da atından indi, Hazreti Ali ile çarpışmaya başladılar ve kısa süre içerisinde Hazreti Ali Ebu Süfyan'ı öldürdü. Öldürünce Müslümanlara bir şey geldi, kuvvet geldi. Yani biz ne kadar az olmamıza rağmen biz bunları yeneceğiz imajı geldi. Bir de şu var, zaten Medine'den buraya gelirken 1000 kişilik bir ordusu vardı. O gece Cuma gün akşamı yarı yolda kaldıkları zaman Müslüman yanlıları olan Hristiyanlar ve onun yakınları 300 kişilik atlı grubu geriye Medine'ye döndüler gittiler. Kaldı 700 kişi. Buraya zaten 700 kişiyle gelmişlerdi Peygamber Efendimiz. Ve Ebu Süfyan da ölünce onların maneviyatı kırıldı. Bizim Müslümanların da morali son derece düzeldi. Bu durumda çarpışmalar devam edildi. Tam o sırada Hazreti Hamza bir ara ayağı dereye Basıp da sendeleyince karşıdan devamlı olarak Vahşi onu gözlüyordu zaten. Nasıl öldüreceğini hesaplıyordu. Mızrağını atarak Hazreti Hamza'yı şehit etti. Hemen varı varmaz kellesini kopardı ve dolayısıyla doğru Hindi'ye, yani sahibine götürdü. İşte öldürdüm diye sevinerek. Yine o da onu oradan aldı. Hamza'nın başına geldi. Hamza'yı yardırttı. Ciğerini çıkarttı ve çiğ çiğ ciğerini yedi Hint kadını. Bu kadar hırslı, bu kadar kinli, bu kadar nefret duygulu birisiydi. Ve bunlar bozguna uğramışlardı. Baktılar ki bütün var kuvvetiyle Müslümanlar saldırdı. O arada tabii ki okçular burada. Okçular yerindeydi o anda. Öğleye doğru yavaş yavaş bozguna uğratıldı. Müşrikler kaçmaya başladı. Tam kaçarken biz biliyorsunuz ganimet mallarını hemen çörekleriz. Yani kaçarken bir takım mallarını da buraya bırakıp kaçmaya başladılar. Hemen biz nasıl olsa savaşı kazandık diyerekten ve dolayısıyla onları hem kovaladılar hem de mallarını almaya başladılar Müslümanlar. Buradaki okçular baktı ki biz nasıl olsa savaşı kazandık, biz de ganimet mallarından istifade edelim diye koşmaya başladılar. Yerini terk ettiler. 50 tane okçudan 8 veya 10 kişi kaldı burada. Eğer yerini kesinlikle bırakmayın demesine rağmen Peygamber Efendimizin bıraktılar. Bunu fırsat bilen Halid bin Velid arka taraftan 200 kişilik bir atlı grubuyla, yine o da Ebu Süfyan kadar çok kurnaz, zeki birisi geldi. Müslümanları arkadan vurarak, önde zaten düşman birlikleri, arkadan da onlar geldi. İki ateş arasında kalınca bizimkiler şaşırtmaya başladılar. Zaten eğer bu okçular tepesindeki ok kullananlar yerini bırakmamış olsaydı Halid bin Velid'in grubuna kesinlikle müsaade etmeyeceklerdi. Ama işte söz dinlememenin cezasını çok ağır ödedik. Ve burada 70 tane en büyük şehitleri burada verdi. Burada onları sayayım. Bu şehitleri Perşembe günü ziyaret etmek. Bak ne güzel ki bugün de Perşembe. Allah'ıma şükrolsun. Allah'ımıza şükrolsun. Şöyle bizi buraya davet edip biz de davetinin icabetinden dolayı konuyu ayırmayın ama çok mutluyuz. Çok isabetli bir gündeyiz. Aynen burada denildiği gibi Ön plandaki işte Hamza, Abdul bin Şahıs, yine Kabi Musa bin Ümeyr, Şemmas İbni Osman gibi bunlar en gözdeki adamlarımız, öyle söyleyeyim. Burada şehit oldular. 70 tane şehit burada şehit edildi. Burada ne onların müşriklerin bizi yendiği ve son zamanda yenilgiye uğratıldığı söylentisi vardır. Kesin olarak belli olmamakla birlikte Müslümanların zaferiyle sonuçlanmıştır. Bu hususta burada gerek şehitlerin gerekse öldürdükleri işte kişilerin kulaklarını ve burunlarını keserek o müşrik kadınlar altın takar gibi boynuna taktılar. Yani sevinerek bunu ifade ettiler. Bunun için burası çok önemli bir yerdir. Burada Peygamber Efendimiz bizzat kendisi çarpışmıştır. Yüzü kanamıştır, mübarek yüzü. Kızı Fatıma ile bu gördüğünüz minarenin arasında oradan bir dere görünüyor. Şöyle bak. Kayanın yamacında bir dere görünüyor. Şu kayanın yamacında şöyle bir yarık var. Orada kızı Fatıma dişini, yüzünü sildi, tedavi etti ve öylelikle savaş bu sonuçla sonuçlanmış oldu. 3 gün Medine etrafında kalanlar kaldılar ve zaman zaman geceleri Peygamber Efendimiz biz daha buradayız diyerekten ateş yaktı. Şimdiki gibi telefon yok, haberleşme herhangi bir şey yok. Yani biz buradayız diyerekten onların gitmesini sağladı ve onlar burada sonucu alamadılar. Tekrar Mekke'ye yönelip gittiler. Bunun için buranın ahvali çok büyüktür. Perşembe günü ziyareti dediğim gibi çok önemlidir. Burada 3 Fatiha, 3 İhlas bir Fatiha okursak mezarları başında çok sevaba gireriz. Burada kesinlikle bir alışveriş yapma, her taraf alışveriş yeridir. Alışveriş yapmanıza gerek yok. Güneşte saatlerdir beklememize de gerek yok. Buranın ahvali budur. Bunun durumu budur. Cenab-ı Allah umremizi makbul eylesin, ziyaretimizi makbul eylesin. Bu durumda herhangi içinizde bir şey varsa, bir soru soracak bir şey varsa, tamam, resminizi çektirin. Ha. Ömer şöyle gel. Nerede çektiriyor? Tamam. Ama dağılmayalım. Daha çok gidecek yerlerimiz var.
Gidecek yer çoktur ona göre.
Ha, çok gidecek yerimiz var. Öğleye yetişelim, sıcağa kalmayalım. Sıcakta hasta oluruz. Onun için hepinize teşekkür.